Zulüm sisteminin sahipleri ve onlara taşeronluk edenler hakikatin sesini kısmaya çalışırlar. İşte bugün görüyorsunuz, bizim sosyal medyalarımız, milyon milyon izlenen videolarımız vardı. 10 binin altına düşmüş vaziyette. Hatta 5 binin altına düşmüş vaziyette. Hale bak. Niye böyle? Sesi alabildiğine kısmaya çalışıyor. Şu canlı yayını insanların ekranlarında göstermiyor veya gireni atıyor veya sesini kesiyor, bir şeyler yapıyor. Yetmiyor gibi bir de karalama kampanyası yapılıyor. Deniliyor ki işte burada yalan yanlış bilgiler. Hayır, yalan yanlış safsata bilgileri verenler sizlersiniz. Bu insanları kandıran sizlersiniz. Ne yaparsanız yapın, isterseniz bunları engelleyin, isterseniz başka şeyler yapın. Sizin zulüm sisteminizin vakti dolmuştur. Sonuç, yıkılacaksınız.